Böyle sarı da varmış bak. Şu ne? Hangisi olabilir? Bak arkadaşımda olan şey var.
Burada gerçekten çok kalem çeşidi varmış.
Aa bak anne bak şu güzelmiş değil mi?
Bakayım. Hmm.
Bakalım mı? Şöyle bakalım.
Tabii ki her zamanki gibi pembe.
<laughs> Bak çok güzel. Ah. Diğer kalemlere de bakalım istersen.
Olur tabii ki.
Ben kurşun kalem sevmem. Şu var mı? Aa anne.
Hmm, çok değişik bantlar.
Banta bak.
Ne kadar şık.
Yeni var mı diye bakıyorum. Bak. Çok güzel değil mi? Çok beğendim.
Ben de çok beğendim. Gerçekten çok güzel.
Hep Barbie'li var.
Her zamanki gibi kalem kutusu
Ama ben artık istemiyorum. Şuraya bakalım mı defterlere? Heh.
ve defterler.
Bak.
Tanıtabilir misin bana?
Ahşaptan çok güzel bir şey. Ben çok beğendim. Sen beğendin mi anne?
Güzelmiş gerçekten.
Bakalım mı?
Bakalım.
Bakıyoruz. Şimdi dur. Bak. on dört müydü bu? Öyle bir şeydi herhalde.
Hı hı. Çizgili bir defter.
Altını.
İlginçmiş.
Bunu koyup diğer defterlere de bakabiliriz. Bu ne? F. Neyse. Böyle çiçekli çok güzel bir defter de varmış.
Hmm.
Bak bu da güzelmiş. Ben beğendim. Allah. Atatürk resmi var üstünde böyle bir defter. sekiz doksan. Çok, çok güzel değil mi? Çok güzel.
Harika, evet. Geometrik şekiller. Daraltıcı ve üçgen.
Bunlar matematik defterim olabilir mi? Oo bak benim istediğim var. Şu taraflara da bakalım anne. Ben yan tarafa gidiyorum. Çekmiyor değil mi?
Evet, çekmiyorum tabii ki. Bir kez çektim, gözüktün arkadan.
Her zamanki gibi yine düşürürüm. <laughs> Neyse. Bak keşke bunu. Bakın. Ne kadar güzel. Şöyle koyabiliriz sanırım. Gel öbür taraflara da bakalım.
Arkadaşlar videonun yarısında söylüyorum ama abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Evet. Sonra bir de sözlükler var.
Güzel bir sözlük koleksiyonu.
Benim Almanca sözlüğümün İngilizce versiyonu değil mi?
Test kitaplarını da unutmayın tabii ki.
sekizinci sınıflar için falan da var böyle.
Oo, sekizinci sınıf Teo.
Teogo gelmek istemiyor. Diyeceğim. Çok güzel. Şu çiçekli, ee, yok yok bu daha güzele benziyor. Ne kadar güzel. Bu kartpostal. Doğum günüme bekliyorum. Aa bak adaya bunu alabilirmişler.
Ama o da kendi hazırladığı el emeği göz nuru. Bence daha değerli.
Olabilir. Ha bak bir de şöyle şeyler varmış. Böyle.
Güzelmiş kapağı, güzel bir defter.
Şu an ilk defa
Hmm, güzel bir kurt köpeği.
diğeri. Günlük günlük.
Hmm, minyonlu bir defter.
Aa Olaf bak yumuşacık. Ve dosyalar var. Top modeller. Şöyle bakın, şöyle tırnak tırnakla yüz. Ben daha çok elbise sevdiğim için çok almıyorum tırnaklardan. <laughs> Çok kötü. Umarım videoyu beğenirsiniz arkadaşlar. Bir tane balerinli bir şey var nedense. Aa, Fantasy Friends.
Bunun aynısından bizde vardı sanırım.
Evet kardeşim sağ olsun. O bakın yanında bir kalem var. Pembiş pembiş bir kalem ve şöyle atlarla, insanlarla dolu at tasarlama şeyi. Fantasy Friends.
Ve tanıtımımız burada bitiyor.
Ve çantalar ve poşetlerle kapanışı yapıyoruz. İkinci sınıflar için bence şöyle bir çanta var. Bence dördüncü sınıflar olanlar kullanmasın diyorum bana göre. Sonra böyle sevenler için şöyle küçük bir Angry Birds'lü çanta. Aa! Gerçekçi değil arkadaşlar.
Kanalımı beğenmeyi unutmayın. Size iyi günler arkadaşlar.
Lütfen.
Hoşça kalın.